Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişinin benimle ilgili duyguları nedir diye kartlarımıza danışacağız bugün. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Benimle ilgili duyguları nedir diye soralım. Mağara kartı. Dikkatinizi çekmek için planlarını hızlandırıyor çünkü başka birçok seçeneğiniz olduğunu biliyor dedi. Ve mağara kartıyla da aradığı şeyin aslında siz olduğunun olduğunuzun gayet farkında bir kişi var. Peki tarotla da bakalım. Sizinle ilgili duyguları nedir? Sizinle içsel, telepatik bir bağ kurduğunu söyleyebiliriz. Sizi çok yoğun düşündüğünü, e, düşünürken canının acıdığını, hatta bir kısır döngüde kaldığını, neler yapabileceğinin farkında olmadığını, önünü göremediğini, e, karşısında siz yokken bilmediği bir düşmanla savaşıyor gibi hissettiğini söyleyebiliriz. Peki yardımcı destemizden de alalım hemen. Şimdi e, burada ağırlıklı enerji e, şu an birbirinden ayrı, e, birbirinden farklı hayatlarda olan iki insanı anlatıyor aslında. E, ama birlikteyseniz bile e, sizin yokluğunuzda ne yapacağını bilemeyen, önünü göremeyen, sizin yokluğunuzda nasıl savaşacağını bilemeyen bir kişi var. Ama e, ağırlıklı enerjinin ayrı bir e, çift olduğunu söyleyebiliriz. Önünü göremiyor. Görememesinin sebebi aslında sizinle bir arada olmak, mutlu bir aile tablosunda olmak. O yenilenmiş, tazelenmiş, e, mutluluk dolu, umut dolu, e, duygusal, e, sevgi dolu bir ilişkiye başlamak. Aranızda hissettiği şey e, aslında tam olarak bu. Yani e, ve gözü kulağı sizde, bakın.
Gözü kulağı sizde. Size doğru yol alma niyetinde, bu noktada kararlar vermiş. Hani o önünü göremeyen, o sürekli düşünen hali var ya, aslında size gelmeyi, sizinle olmayı düşünen, e, bunun yollarını arayan bir hal içerisinde. Sevgi var mı? Var. Sizinle olmak istemek var mı? Var. Bunu şu an nasıl yapacağını e, bilemeyen bir enerjide veya bunun yollarını arayan bir enerjide aklınızdaki kişi. Devam edelim. Maria Sabina geldi. Beni seviyor musun? Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor dedi mesaj kartımız. Maria Sabina kartıyla da aslında bir şifaya ihtiyaç duyduğu, e, görünmez olana olan inancının tazelendiği, belki o e, dindar yapısının, geleneksel yapısının ağır bastığı ve e, o ilahiyle arasındaki bağlantıyı kuvvetlendirerek şifa aradığı veya sizi yasak meyve olarak görüyordu ya, e, buna bir çözüm aradığı durumlarda, duygularda aklınızdaki kişi. Peki tarotla da bakalım. <clears throat> Sessiz, içine kapanık, ne yaptığını, nasıl davrandığını, nasıl yaşadığını etrafına göstermeyen, korkularını, hayallerini, endişe ve kaygılarını kimseye yansıtmayan, etrafındaki insanları bu durumuyla kandıran, aldatan bir kişi var şu an karşımızda. Yani e, nedir bu? Ne demek istiyorum? Şimdi diğer destemizde de alalım, pekiştirelim. Bak. Sen benim dualarımın, dileklerimin karşılığısın diyor. Sen benim için bu hayatta büyük bir şanssın diyor. Seninle e, ben bolluk ve bereket içerisinde, refah içerisinde hissediyorum diyor. Ama bunu sana söylemiyorum diyor. Şu an sessizim, kendimi e, arka plana attım. Seninle taze, sağlam temelli, kalıcı başlangıçlar yapmak istiyorum diyor. E, bunu yapamayacağım diye ödüm kopuyor. Seninle o başlangıcın hayalini kuruyorum diyor. Ama sizin yine bundan haberiniz yok. Ben seni istiyorum, seni almak istiyorum, seninle olmak için mantıksal, e, düşüncesel çözümler arıyorum. Sadece duygusal değil, zihinde de seninle bağ kurmak istiyorum. Ama bunu yine sana yansıtmıyorum, yine burada sana göstermiyorum, yine burada senden gizlediğim şeyler var. Belki e, bu mantıksal yaklaşımımla duygularımı da, şu yukarıda zaten kuponlusu, kupası, E, kupa dokuzlusu hep bunlar duygu kartıdır. Burada tutku, e, istek, sizinle olan bağlantı, sizi ne kadar düşündüğü, bütün bunları işte gizliyorum diyor, saklıyorum diyor. Peki devam edelim. Huş ağacı. Aşk ve şehvet arasında fark vardır. Arzularınızın sizi yok etmesine izin vermeyin. Şehvet isteğinin üstesinden gelmelisiniz diyor ki yoğun olarak da e, sevginin, aşkın yanı sıra size tensel bir çekim hissettiğini de söylüyor burada. Ve huş ağacı kartıyla da bu söylediği şeyi aslında destekliyor. İlişkiyle ilgili yeni bir evreye ihtiyaç duyuyor. Yeni bir zamana, yeni bir mekana, e, mevcuttaki potansiyeli, bu tutkuyu ortaya çıkarmaya, e, bütün bunlara e, yeni bir yöne evirmeye niyetli ve istekli görünüyor. Tarotla da bakalım. Bak. İmparator. Yine kupa dokuzlusu ve dünya kartı. Yine dualarımın, dileklerimin karşılığısın diyor. Seninle bir olmak istiyorum, seninle tamamlanmak istiyorum, seninle bütün olmak istiyorum, seninle genişlemek istiyorum, büyümek istiyorum. Önümüzdeki engelleri aşmak istiyorum. Bunu yapacak irade ve gücü kendimde buluyorum. Ee, bu yöne gidecek iradeyi kendimde buluyorum, kararlılığı kendimde buluyorum. Ee, bunun sorumluluğunu da alabilirim. O gücü elimde tutuyorum, tutabilirim diyor. Ki bak kararlılık dedim, savaş arabası kartıyla o motivasyona sonuna kadar sahip. Yani bir olmak, beraber olmak, refah içerisinde olmak, sağlıklı, güçlü bağlantılar içerisinde olmak ve bütün bunları yapabileceğine inanmak konusunda çok motive bir kişi karşımızda duruyor ki sizin onu sevdiğinizden de emin, sizin ona sadık olduğunuzdan da emin bir kişi var karşınızda. Yani ben gelirsem, ben e, seni ararsam sen de beni kabul edersin diyor. Ama o tamamlanma evresine geçmek için yapmış olduğum bir takım yatırımlar var. E, bir takım e, temeller var, başlangıçlar var. Bunların meyve vermesi gerekiyor diyor ki o meyve de yıkılan kule, yani onun hayatında bir şeylerin bitmesi gerekiyor gibi görünüyor. Devam edelim.
Üst dünya kartı geldi. Bilinmeyen onu korkutuyor. Hayatına girdiği, getirdiğiniz bereketi görüyor ama yanılmış olmaktan korkuyor dedi. Hmm. Az önce bir yerde de e, sizin başka seçenekleriniz olduğunu düşünüp korkuyordu aklınızdaki kişi. Üst dünya kartıyla da e, bu bilinmeyenin gayet farkında. Hani böyle e, şöyle düşünün. Tedirgin olduğu noktayı, onu korkutan noktayı düşünün. Şimdi uyuduğumuzda e, etrafımızda neler olduğunun farkında olmayız, bilmeyiz. E, veya gerçekleşen olayları anlamayız, algılamayız. Hani tamamen bir teslimiyet içerisindeyizdir. E, kendimizi uykuya teslim ederiz. İşte öyle bir uykuda olup da öyle bir e, bilinmezlik içerisinde olup da etrafında olup bitenden haberdar olmaması, yani sizin hayatınızda olup bitenden haberdar olmaması konusunda e, korkular ve tedirginlikler yaşıyor aklınızdaki kişi. Bakın, her şey karşılıklı burada. Siz ne hissediyorsanız aklınızdaki kişi de onu hissediyor. Siz ne düşünüyorsanız aklınızdaki kişi de onu düşünüyor. O benim ruh eşim, ben onu seviyorum, o beni seviyor, bunun da gayet bilincinde, o beni tamamlayan diğer yarım, e, o benim hayran olduğum parçam, eşim ve e, bu ayrılık sebebiyle de büyük bir üzüntü içerisinde. Yani e, şimdi kupa beşlisi çok duygusal ve dokunaklı bir karttır. Burada kaybetmişliğin, değerli olan şeyi kaybetmişliğin arkasından tutulan bir yas vardır. Yasta gibi hisseder. Hani o ölüm sonrası tutulan yaslar var ya, onun gibi bir yas. Ee, yasta hisseden, üzüntü içerisinde olan, keder içerisinde olan bir durumu var. Ve bakın ikinci defa dünya kartı geliyor. Seçimlerini, kararlarını sizden yana yapmak istiyor. Sizinle tamamlanmak, bolluk berekete ulaşmak, sizinle mutluluk havası içerisinde olmak, belki kutlama yapmak, belki ilişkinizi e, çevrenizdekilere duyurmak ve o bağımsızlığı, e, o özgürlüğü sizinle yakalamak istiyor. Yani seviyor mu? Çok seviyor. Şu kart ile artık söylenebilecek bir şey yok. Hani sevmeyen insan zaten bu kadar üzüntüyü çekmez. Zaten bu kadar e, istemez, zaten bu kadar düşünmez ve korkmaz, her şeyden önemlisi. Peki son sıraya bakalım. Ve double.
Bu bağlantıyı anlamlandırmaya çalışıyor ama duyguları iki uç arasında gidip geliyor. Mesaj kartımızda. Şimdi arkadaşlar ilk açtığımız kartta e, sizi yasak meyve olarak görüyor demiştik. E, sonrasında da o geleneksel yapıdan sıyrılmak gibi bir niyetinin, isteğinin olduğunu söylemiştik. Aslında davul kartıyla da tam olarak bu davul kartı bizim geleneklerimizi anlatır. E, bizden önce yaşananları, atalarımızın yaşadıklarını ve bize aktarılanları anlatır. Ama burada aklınızdaki kişi bir geleneklerine bağlı kalmak konusunda, yani artık aranızda engel olarak düşündüğü şey her neyse o engeli e, göz ardı etmek konusunda veya o engele takılı kalmak, onu devam ettirmek konusunda e, bir ileri iki geri gidip gelen bir enerjide. Hani geleneklerime mi bağlı kalmalıyım? Ben işte örnek veriyorum, annemden böyle gördüm, babamdan böyle gördüm. Bunu devam mı ettirmeliyim? Yoksa hayır, bu hayat benim. Artık kendi ritmimi mi bulmalıyım? Kendi arzumu mu gerçekleştirmeliyim? Diyerek e, bu ilişkiyle ilgili ve geleneklerinize dokunan o yapıyla ilgili e, iki uç arasında, iki uç fikir arasında çatışıyor gibi görünüyor. Ama çok kıymetlisiniz onun için. Ama siz onun ruh eşisiniz. Ama duygularını anlatmak, karşınıza çıkmak, e, sizinle konuşmak sadece duygu değil, tutkuyla gelip sizi olduğunuz yerden almak niyetinde ve isteğinde bu kişi. Yani e, bu kişiden eğer bir arama bekliyorsanız arama yerine bence e, hani böyle karşınızda olmasını bekleyin. Çünkü o tam olarak bunu istiyor. Sen benim imparatoriçemsin. Sen verimli, bolluk, bereket içerisinde bir insansın. Sen ayakları yere sağlam basan, sağlıklı ilişkiler kurabileceğim, geleceğimi devam ettirebileceğim bir insansın. Ve bak sizin karşınızda nasıl eli kolu bağlı. Ona bir kart daha alalım mı? Ya sizin gücünüz karşısında o kadar eli kolu bağlı ki, o kadar çaresiz ki, o kadar ne yapacağını bilemiyor ki. O duyguları aktarma, o tutkuyu aktarma, size gelme, sizinle konuşma konusunda bak o kadar korkuyor ki. Aslında size geldiği anları kafasında o kadar çok tekrar ediyor ki. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Bunun hayalini o kadar çok kuruyor ki o ilk karşılaştığınız an, belki o ilk iletişime girdiğiniz an, size ilk merhabayı dediği an, bunları o kadar düşünüyor ki ve istediği gibi olmazsa diye de o kadar çok korkuyor ki bu kişi. Ve evet, onu istemezseniz diye ödü patlıyor.
Ödü patlıyor yani. Ama gücümü elime alacağım diyor. Şuraya tekrar bir kart seçtim. Gücümü elime alacağım diyor. Ayakları yere sağlam basan bir şekilde sana geleceğim diyor. Burada sizden e, asla vazgeçecek bir insan yok. Burada sadece belki biraz zamana ihtiyacınız olabilir. <clears throat> E, o kafasındaki sorunları çözebilmesi için zamana ihtiyaç duyan bir kişi olabilir. Ama seviyor mu diye zaten sorduk kartlarımıza. Sevmek ne kelime, zaten ruh eşi bağlantısıyla size bağlı olduğunu gördük. Sizinle e, tensel, sizinle ruhsal, sizinle düşüncesel anlamda e, zaten bağlantılı, zaten size tapan, sizi isteyen, sizi kaybetmekten, rakiplerinin olmasından çok korkan bir kişi olduğunu gördük kartlarda. Evet, şifa olmasını diliyorum. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.